O ne lan? Silah aa buldum. Yan evden abi direkt rushlıyorum. Melis öbürü de geldi. Silahsız ama.
Aa, beni bitirdiler.
Onu parayla döveceğim abi.
Oha, beni tavayla düşürdü Emre.
Ben de onu kestim valla. Yelek yok da oynayacağım gene ya. En tehlikeli yerden oynadım. Bu da pustu ha. Önümde. Üstten oynuyor. Gördüm. Şunu fırlatamıyoruz mu? Ben onu vuracağım. Ay olmuyor ki. Ha o beni gördü. Dur şunu bir kafasına. Ha, onu da gördüm. Evet, pingi var adamın. Şunu görüyor musunuz? Adamın nasıl bir pingi var? Oynayalım kardeşim birebir zaten. Pusmak nasıl bir duygu? Aha.
Bu bot ama bu Toki'den kesin bence oynayan olmuştur ya.
Aynen. Çok iyi. Orada Zetson var.
Kasıyor zaten.
Aynen.
Ya yapacak bir şey yok ya. Ben Red Zone mezon oynayacağım abi. Ölürsek de Suyama bile öldük zaten. Vallahi tam arkama düştü ha.
Oha.
Buradalar. Biri yakın hatta. Yukarı çıktı. Cam basıyorsun.
Helal. Oy efsane.
Aşkım bura biliyorsun benim mekan.
Efsane bir
Arapların düşmanı Emre Mutlu. Join evinde yargı.
İşte geldim buradayım. Alan geliyor zaten, gitmem lazım. Aha. Kardeşim. Neden? Bot mu acaba? İçeri girdi. Bak. Adam ayağa dikildi.
Aynen.
Aa. Devamı neredeyse nerede? Alana gitmemiz lazım. Tokilerde bir sessizlik oluştu. Ha, kasıyor.
Aynen.
Adamları geliyor. Şu açığa çıkalım. Orada buggy oynadı oraya ya. Aha.
Helal.
Devamı nerede? Yapma. Yapma abi, yapma ya. Beni resmen öldürme ya. Devamınız neredesin? Aha. Gel gel gel. Canını yerim senin ya. Neredesin ya?
Yattı.
Orada duracak o eğimde.
Evet. Huu, efsane.
Bu takım da bitti abi.
Sıradaki gelsin. One Man Squad.
Araba.
Hmm.
O ne abi? Bir sen bittin.
Canım benim kıyamam.
Ya ben buraya kadar getirmişim. Seni orada alamayacağım mı? 16 kill bence gayet kill rekoru da hatta gelebilir. Adam denk gelirse.
Hadi inşallah.
Güzel ilerliyoruz bence. Tamam.
Şu an 16-16.
Şuradan. Aynen. Güzel ya. Şu an güzel ilerliyoruz. Mermimiz de yeterli. Bir keskin yok. Bir de Süleyman abinin sesi yok.
Aynen.
Hey, ben bug'imle mutluyum abi. Bug'imle alayım da gideyim. Yalnız burada biz sessizliğe kavuşturduk burayı. Hani burada çok olaylar olacaktı.
Aynen.
Çatışmalar, fightlar, biz kestik sesi.
Tek başıma hallettim diyorsun.
Yani ama şu an bir drop yapma zamanı. Hak ettim bunu. 11 kişi kaldı ama bu benim isteğim dışında.
Hı hı.
Ben direkt çok loot'ta da kalmadım ama
Kişi kaldı.
9 kişi, beni saymazsak 9 kişiyi.
Evet.
Ya neredeler?
Mona mı? Mona mı? Biri var o. Birilerini vurup duruyor. Groza'yla.
Uçak direkt şöyle geçiyor. Ha, araba. Gitme lan. Vallahi gidiyor. Ha, gördüm. Drop'u oraya attık, oraya gittiler aşkım.
Gatka evlerini oynadı onlar.
Ya böyle de olabilir mi ya?
%18 mermim var.
Canıma bakar mısın? Cam basayım bari. Cam basıyor.
Öyle.
Bunu aldık da arkadan da sesler var. Abi ben bir yer almam lazım artık. Aha. Ha bageli. Yok bana sıktırır o fena da. Yapma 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 yapma, gir aşağı. Öl artık be.
Yapma ya.
Hadi be.
Thompson'la nasıl yaptı onu ya?
Ah.
Aşkım 4 kişilermiş.
Aynen aynen.
2-2 ayrılmışlar.
İkinci olduk abi. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Abi bir eğime kaçabilseydim var ya, çok güzel olacaktı da. Neyse arkadaşlar öldük işte, yapacak bir şey yok. İkinci olduk. Evet arkadaşlar elimizden geleni yaptık ama win alamadık arkadaşlar. Ama bunun telafisini gerçekten yapacağız. Bir önceki elde de win alamamıştık. İki kere üst üste öldüğümüz video attık. Gerçi hani bazıları diyor ya böyle öldüğüm videolarda at falan diye. Öyle bir şey oldu bu da. Güzel oynadık aslında, elimizden geleni yaptık ama son adamları da alabilseydim ben şöyle düşündüm. 2-2-1 diye kaldım diye düşündüm. Adamlar 4 kişiymiş. Hani bunları alayım. Bunlar zaten diğer ikisinin katkısı olmadı ama bu ikisini alsaydım belki hani bir şeyler değişebilirdi. O da olmadı. Elimizden geleni yaptık. Onları direkt drop'a oynamışlar aslında. Bir kişi hatta beni arıyorlarmış. O kadar rahatlıkla oynadılar. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Olmadı. İkinci olduk. Bir dahaki sefer ama söz birinci olacağız inşallah arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar oyunu abone olun, bir şeyler yapın arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiğinizi zaten biliyorsunuz. Like atın arkadaşlar. Bunlara ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.